Düz dünyada bir şeyler yapacağız. Yani ne yapalım? Küçük bir ev yapalım bence, tek katlı. Bu arada kanalımı yeni açtım. Yani destekleriniz bu yolda benim çok işime yarayacak. Şimdiden abone olan ve bana destek veren herkese çok teşekkür ederim. İnşallah bu kanalı güzelce büyütürüz. Şimdi küçük bir şey yapmak istiyorum. Böyle tek katlı bir ev yapmak istiyorum. Şimdi nasıl bir ev yapalım? O zaman odun falan kullanarak yapalım. Şöyle. Hatta küçükle daha mı güzel olur? Sanki de. Arkadaşlar, küçük bir değişiklik yapıp küçük almayı düşündük. Küçük. Küçük. Şu yanlışlıkla şey koydum. Tamam. Şimdi küçük bir iskeletin çiziyoruz. Yani yapıyoruz iskeletini. Şöyle küçük bir kare ev yapmayı düşünüyorum. Yani inşallah bu kanal yani güzel bir kanal olur yani. Sevilen bir kanal olma yolunda ilerler. Yani benim bir sürü hayalim var bu şeyle ilgili. Böyle koyalım bloklarımızı. Bir tane fazla oldu. Şimdi şöyle üstten birleştirelim. Üstten ve alttan birleştireceğim. Aralarına cam falan koyacağım. Güzel bir şey var aklımda. Güzel bir ev olursa çok mutlu olacağım. Düz dünyada olduğu için küçük küçük slime'lar gelip bana şekil taslıyor. Siz hayırdır lan? Gidin başımdan. Neyse.
Karşı tarafa kapıyı karşı tarafa yapacağım. İç dizaynını falan yapacağım. Şey falan olacak böyle, büyü odası falan olacak. Crafting table'lar falan koyacağız. Sandıklar koyacağız daha. Daha bir sürü şey yapacağız. Slime'lar gidin başımdan. Şöyle şurasının tam ortası olarak düşünürsek. Şöyle yapalım. Şuraya kapı gelecek işte. Sonra camlarımızı alalım. Cam blok mu yapalım yoksa bence blok yapalım. Blok yaparsak daha güzel olur arkadaşlar. Sonra şöyle koyalım. Bu arada benim bir tane kedim var. Yakında onunla ilgili de videolar gelecek. Adı Paris. Yani çok da şaşırmadınız bence çünkü kanalımın isminin Paris Mafyası olması anlaşılıyor hemen yani. Paris'le ilgili bir şey oldu. Hoppa. Burasını da kapatalım. Böyle ferah bir ev dizaynı istiyorum. Orası boş kaldı. Hemen oraya da dolduralım. Doldurduk. İnşallah sesim düzgün geliyordur size. Çünkü eğer sesim düzgün gelmiyorsa bu videoyu silmek zorunda kalacağım. Ve yani ben kendi kendime konuşuyorum şu an. Fark ettim de. Niye meşe şeyi aldım? Şimdi meşe daha güzel gözüküyor ya. Orman şeyleri çok güzel değil çünkü. Meşe kütüğü daha iyi. Şöyle bu arada bunları söylerken yeri de kazıyorum. Şöyle kıralım kıralım kıralım. Her yeri kıralım. Yeri tahta düşeceğiz yere. O yüzden böyle bir kırıyoruz. Yeni bir kanal olduğum için şu an çok heyecanlıyım. Yani yeni bir kanal açıyorsunuz yani. O kadar küçük bir şey değil yani. Ne kadar kolsuzum ya. Her yeri kırdım baksanıza.
Niye mi ilk video olarak Minecraft videosu çekiyorum? Aklımda video fikri yok çünkü. Yani güzel video fikirlerinizi falan yoruma yazarsanız onları da yapacağım zamanla. İnşallah yani abonelerimiz falan artar. Yani etkileşim falan artar. Bu arada abonelerimiz derken videoma abone olup like atmayı da unutmayın yani. Yani siz yani gelişimimiz için çok önemlisiniz. Sayın vatandaşlar. Yani bu arada Cevahir abimizi severiz. Uzun zamandır takip ettiğim bir kanaldır. Onu bilmeyenler de abone olsun bence. Çok eğlenceli bir adam. Şöyle misine. Ben şey yapıyorum. Üstünü kapatmak için şey yapıyorum. Şimdi şu dışta kalanları kıralım. Şimdi bak hepsini üçgen, hatta evet piramit şekli verelim bence. Böyle git git git, tamam. Minecraft'ta binalara piramit şekli vermeyi bilmiyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle yapıyoruz, tamam mı? Sonra şunu şöyle koyuyoruz. Şunu kırıyoruz. Etrafını çeviriyoruz. Bunu merdivenle de yapabiliriz ama ben tabi klasiklerden yola devam edelim. Eskiden merdiven mi vardı? Biz uçuyorduk uçuyorduk. Şimdi şunu şöyle koyalım. Şöyle yapalım. Etkileşimi arttırın lütfen. Yani nice nice böyle videolar için, güzel videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Ben biraz bıktınız değil mi? Evet, bıktınız. Şöyle dıştan şöyle gözüküyor evimiz. Şunu kırmayı unutmuşum. Artık daha güzel gözüküyor.
Şimdi. Ve kapı önünü yapalım. Hatta veranda da yapayım mı? Tamam, veranda da yapalım. Şöyle güzel bir veranda yapalım. Küçük tatlı bir verandayı kim istemez? Hatta bunlardan yapmayalım. Tahtadan yapmayalım. Çok boğar değil mi insanı? Ya da yok yok. Veranda kötü fikir. Hemencik şöyle camlarımızı koyuyoruz. Bu arada söylemeyi unuttum. Bugün bayram. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Bugün özel bir gün, bayram. Şeker toplayanlar kaç tane şeker topladığını söylesin. Şimdi iç dizayna geçiyoruz. İç dizayna geçtiğimiz için şunları falan atalım. Alma. At şunları. Hı, tamam şimdi. Şöyle bak, bir tane crafting table'ımızı aldık. Sonra kitaplığımızı alalım. Fırınımızı alalım. Şöyle siyah yatağımızı alalım. Bu arada akşam oluyor. Akşam mı oluyor? Yoksa içeriden camdan dolayı galiba. Şimdi ben ayarlamıştım. Tamam. Bekle bir saniye. Tamam. Şöyle fırınlarımızı dizelim. 3 tane fırın yeter bence. Şöyle bir tane crafting table. Şuraya bilgilenmek için kitaplık döşeyelim şöyle. Tamam, bence güzel bir kitaplık. Yani bence ilk gün evi için güzel bir ev. O zaman görüşürüz arkadaşlar. İlk videomuzdan yani böyle güzel bir ev yaptık. Yorumlarda gelecekte nasıl videolar çekmemi istiyorsanız söyleyin. Lan. Neyse. O zaman görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bayramınız kutlu olsun.